BorsaDost kanalından herkese merhaba. Borsanın gün içi yapmış olduğu işlemleri derlediğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün hem geniş anlamda bir yorumlama yapacağım hem de kısa vadede dikkat etmemiz gereken noktaları değinip ee, bir noktada işlem yapan arkadaşlara nacizane ışık tutması için birkaç bir şey söylemeye çalışacağım. Şimdi e, öncelikle borsa bugün yatayda bir açılış yaptı. Yataylığını sürdürüyor. E, henüz herhangi bir çizgisini kırmış değil. E, şu anda da eksi sıfır nokta otuz görüyoruz. S and P'de tepkiler var dış piyasada. Şimdi bizim piyasamızı birazcık şu şekilde yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ya biliyorsunuz ki evet, bu yükselişimizi gerçekleştirdik. Arada bankaların afaki durumları oldu vesaire. Ee, sonrasında sert geri çekildik. Evet, bir tepki yaptık dün. Ee, ve bugün de yatayda bir hareketimiz var. Şimdi e, pozitif mi olacağız, negatif mi olacağız? Hocam ne yapacağız? Bu soruyu e, sorduğunuza eminim. Şimdi şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu zaten şu düşüşte anlatmıştık. Eksi e, beşi görüp işte devre kesiciye girdiğinde, yani bu düşüşte buranın bir destek olarak çalışması gerektiğini, çalışmıyorsa önce elli günlüğe kadar yolunun olduğunu söyledik. Dün yirmi günlük hareketli ortalamasının e, üzerinde bir kapanış gerçekleşti. İki gün üst üste altında kapanışı olumsuz görüyoruz demiştim. yirmi günlüğün üzerinde bir kapanış gerçekleşti. Bugünse e, o rakam iki bin, üç bin iki yüz yetmişten geçiyor. üç bin iki yüz yetmişin üzerinde bir kapanış e, görmeliyiz borsamızda. Şayet görmüyorsak ne ifade eder? Şimdi görmüyorsak arkadaşlar e, düşüşün veya yatayda, yani bu şekilde atıyorum günden güne bu şekilde e, azalarak düşebilir. Yani birden pat diye vurmayabilirler ama azalarak düşmeye devam edebilir. Bugün e, en dipte gördüğümüz rakam üç bin iki yüz yirmi beş, en yüksekte üç bin iki yüz doksan beşi görmüşüz. üç bin iki yüz yirmi beşte herhangi bir e, hocam bize destek sağlayacak bir şey var mı derseniz daha önceki gördüğü rakamlar. Şimdi borsanın da şöyle bir trendi var arkadaşlar. iki saatlikte yataya yakın ama yükselen bir trendi var. E, bu trendde anlatmak istediğim nokta şurası. E, benim tabirimle şu çizimleri falan bir kaldırayım.
Şunu da kapatayım. Bunu da kapatayım. Çizim şurası kalsın. Evet, çok güzel. Şimdi şu trend, şunu da kaldırayım hatta. Şimdi bu trendde ayak uydurarak devam ediyoruz biz e, hareketimize. Bunu açmaya çalışacağım. Evet. Şimdi şu nokta, belirlediğim nokta kaç basamak diyelim şuna, net konuşalım. E, altmış dört ile seksen arası, yani on beş puanlık bir marj aslında arkadaşlar riskli bir bölge. Yani burası buradan yukarıya iğne atıp bırakıyor veya buranın üzerinde kalmaya devam etmeye çalışıyorsa, yani daha önceki gittiği yerlerden bakın, ben önceki işlemlerimi tamamen buna göre gerçekleştirdim. Buraya geldi. Bunu tabii ki ikinci günde artık fark ediyoruz. Buraya geldi. Ben şuraya bir tren, direnç koydum. Bu noktayı aşamadığı için şu noktaya bir direnç koydum ve geldi buradan döndü. Baktım aa yine döndü. Buradan da döner diye short'a girip karımı bir şekilde maksimize ettim. Sonra gelemedi. Bugün de orada bayağı bir vakit geçirdi. Bugün son iki saatte oldukça fazla e, vakit geçirdi. Burada bugün dediğim gibi oldukça vakit geçirdi. E, bunun altındaki hareketler şu anda trend destekliyor arkadaşlar. Trend bozulursa e, daha önce görmüş olduğu diplere gidebilir. Trend bozulursa, trendin bozulmaması gerekiyor. Altı kapanışında bizim şöyle rakam olarak üç bin iki yüz elli sekiz rakamının üzerinde kapatmamız gerekiyor. E, üç bin iki yüz elli sekiz rakamının üzerinde kapanış gelirse hala burada zikzak bölgesinde on beş puanlık bir bölge var. Oradan hiçbir şekilde dışarıya çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi burada da zaten hemen hemen de söylediğim noktalarda e, destekleri de varmış. Ama ben onun altında kapatmayı kapatmasını uygun bulmuyorum. Hocam peki bir, bu rakam nereden geldi? Bu direnç bize nereden geldi diyecek olursanız da iki saatlik görüntüsünde üç bin iki yüz seksen iki ile karşımıza yüz periyotluk ortalaması geliyor. yüz periyotluk ortalamanın altına sarktı. Bir daha bunun üzerine çıkmakta zorlanıyor. Çıkarsa hareketi birazcık daha güçlendirebilir. Ama gördüğünüz gibi burada elli günlük yirmi günlük aşağı yirmi günlük elli günlük aşağıya kırdığı için zaten hani bu sinyalde aşağı doğru sinyalini verdi. Şu anda yüz günlük üzerine atmaya çalışıyoruz. Atarsak birazcık daha durulur ve hedefi iki bin dört yüz elliler, iki bin üç yüz pardon üç bin üç yüz elliler olabilir. Ama bunun üzerine atıp tutunması gerekiyor. Şimdi Biyop'ta da BIST otuzda da gördüğüm rakamı hemen size söyleyeyim.
Şöyle şunu da açalım. Şimdi BIST otuzda da aynı şekilde orada da bir basamağımız var. Böyle on beş dakikalıkta daha rahat gösteririm. Grafik neredeyse aynı arkadaşlar. Trend bozulmadıkça bir problem yok diyorum. Ama şu an bir ihlal görüyorum trendde. Trendi bozmazsa, yani bir sonraki çubukta buraya doğru almaya çalışırsa bir problem yok. Alımı ama trend bozuluyorsa desteği ne doğru çekilebilir. Desteği neresi hocam? Buralar destek için e, aslında e, onu bekliyor gibi görüyorum. Çünkü hep hareketi buradan sağlayıp böyle trend üzerinde devam ettirmiş. E, Viop'ta, Viop için de birkaç rakam söyleyeyim. Viop'ta da şöyle biraz daha uzundan gelen bir trendi var. Biliyorsunuz daha sert hareketleri Viop'un. E, dünkü yükselişinde iki yüzlük on beş dakikalıkta iki yüzlüğe temas oldu. Bugün de hemen hemen temas etti ve oradan e, sert bir şekilde geri aldılar. Benim iki yüzlükteki şu nokta önemli noktam. Aslında buranın altındaki kapanış burayı isteyeceğini belirtir benim için. E, muhtemelen de isteyecektir de üzerine almazlarsa. Bu trendin de bozulmaması gerekiyor Viop için. Bunun da altı kapanışı için bir şey söyleyelim. Hemen rakam söyleyelim. Şöyle altıda üç bin altı yüz kırk beş rakamının altını e, benim nezdimde görmememiz önemli olacak arkadaşlar. Peki bunlar olurken e, BIST otuz kağıtlarında, kağıtlarımızda neler oluyor? Bugün havacılık çok fazla satıldı. E, bankacılıkta e, biraz biraz toparlanmalar izleniyor. Bu da pozitif. E, yani bankacılığın bu şekilde olması bizim biliyorsunuz borsamızda çok büyük baskısı var. Bu baskının üzerinden atabilmesi için bankacılık birazcık kafasını kaldırması gerekiyor arkadaşlar. Kaldırmadıkça biz gerçek anlamda yükseliş, tepki veya ne bileyim eski kaldığımız yerden devam etme hareketini yapamayız. Bankacılığa biraz olsun su serpilmeli. Ee, söylediğimiz rakamlar önemli. Eğer bu rakamlara riayet ederek kısa vadeli işlem yaparsanız ben bunu negatif görmüyorum. Yani görmüyorum. Eğer siz benim gördüğüm gibi şu trend düşeni görüyorsanız, e, bunun üzerinde kapanış gelmiyorsa üç mum, o zaman buradan shortlayıp aşağıdan karınızı alabilirsiniz. Bunda herhangi bir ben e, olumsuz bir pozisyon görmüyorum. Ha, trendi kırdı. Kırdı onayını nasıl alıyoruz? iki bar. iki barla bakarız. Aşağıda kaldı ve aşağıyı istiyorsa o zaman ona göre aksiyon alırız. Ya elimizdeki e, hisselerden biraz satıp izleyebiliriz. Yani zaten geçen haftanın başında da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Şu anki piyasa e, çok volatil arkadaşlar. İnanılmaz volatil. Yani on beş dakika içerisinde yüzde bir buçuk, yüzde ikilik hareketler görüyoruz Viop'ta.
Ee, eksi veya artı hiç fark etmez. Bu yüzden siz ekran başında rahat bir şekilde çalışamıyorsanız günlük trade'lere girmeyin. Kesinlikle girmeyin. Ya hocam ben buradan alacaktım, buraya satacaktım, işte trend çizdim, destek çizdim, size uydum falan. Bunları yapacaksanız ekran başında olun ki stopu örnek veriyorum. Bakın bunun altına indiyse, burada kapanış indiyse, ee, buradan da shortluyorsanız stopu nereye koyarsınız? Atıyorum şuradaki ee, bir sonraki desteğine. Ama öyle bir hareket oluyor ki iğne olarak, hani bu yüzden kapanış söylüyorum. Hani iğne hareketleri, çok acayip iğne hareketleri var. Bir bar inanılmaz büyük. Bakın şu bar yüzde bir buçuğu temsil ediyor şu bar. Şimdi yukarıdan aldı diyelim, yükselecek diye. Bakın düşeni kırdı diye aldı diyelim bir kişi. Hisse bir yüzde bir buçuk aşağıya iniyor yani. Bu kadar. Bu kadar anca bu kadar olabilir mi? Evet, anca bu kadar olabilir. Yani bu iğneli bakın. Diyelim ki burada stop oldu diyelim. Şuradan ya trend bozuldu. Stop olmam lazım. Stop oldu. Ya şu barın büyüklüğü tam ölçelim hatta. Yüzde üç buçuk arkadaşlar. Yüzde üç buçuk. Yani bu kadar hareketli bir piyasa. O yüzden ee, uzun vadeli işlemlerinizi, eğer uzun vadeli, yani kısa vadeli işlem yapıyorsanız ekrandan, kısa stoplardan, ee, kısa stoplar koyarak ekrandan uzaklaşmayarak işlemleriniz gerçek. Diğer türlü gerçekten canınız yanabilir. Yani ee, söyleyeceklerim bunlar. Ama kısa vadede yapılan işlemleri ben hala da işte ee, şey karşılamıyorum. Yapılmalı da diye de düşünüyorum. Tabii doğru trade stratejisi uyguluyorsanız. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Bu arada gördüğünüz gibi mum olarak da iğne atmış, yükselmeye çalışıyor gibi. Tabii kapanışa bakacağız. Ee, ve videomun da sonuna gelmiş olayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlı günler dilerim.